Arif Şener. Ulusal Tekstil Firmasının Genel Müdür Yardımcısı. Firmamız fantastik üretimi yapan, zeynler fazla ülkeye ihracat yapan bir tekstil firmasıdır. Bu yarışmada jüri üyesi olarak görev almaktan onur duyduk. 35 yılı aşkın tecrübemle yarışmacı arkadaşlara katkıda bulunmaya çalışacağım. Saygılı selamlar buna. Merhabalar. Jabbar Avcı ben. Aslanlar Makine firma sahibiyim. Üniversite ve sanayi işbirliği ile gerçekleşen sanayi odaklı ARGE ve inovasyon programlarının hem ülkemize hem de Adana'mıza büyük katkılar sunacağına inanıyorum. Bu tarz programların devamlılığını diliyorum. Emeğe geçen tüm herkese sonsuz teşekkürler. Merhabalar, ben Hamdi Otlamaz. 2001 yılında kurulan enerji, çevre ve verimlilik alanlarında faaliyet gösteren Barış Teknolojik Firması'nın kurucu ortağı ve satış pazarlama koordinatörüyüm. Bu yarışmada jüri üyesi olarak görev almaktan mutluluk duydum. Çevre ve verimlilik açısından önem arz eden, RG ve inovasyon konularında sanayi odaklı olarak yapılan bu yarışmanın farkındalık yaratarak yeni ve girişimci fikirlere öncü olmasını temenni ederim. Bu yarışmayı düzenleyen organize sanayi bölgemize ve emeği geçen herkese teşekkür ederim sevgi ve saygılarımla. Merhabalar, tekstil mühendisi Serdar Sırlıbaş, Bostan Tekstil Arge Merkezi Dürüyüm. 1951 yılında kurulmuş olan Bostan, Türkiye'nin ve dünyanın sayılı tekstil kuruluşlarındandır. Sürdürülebilirliğe ve katma değeri yüksek üretime ciddi katkı sağlayacak olan Arge ve İnovasyon Proje Yarışması için başta Adana Organize Sanayi Müdürlüğü olmak üzere tüm katkı sağlayanlara teşekkürlerimi sunarım. İyi günler. Merhabalar, tekstil yardımcı kimyasalları üretiminde ülkemizin öncü firmalarından biri olan Exo Kimya, ARGE ve inovasyona her daim önem veren bir firma olmuştur. Gençlerimizin inovatif fikirler sunmasına olanak sağlayan bu yarışmanın düzenlenmesi ve hayata geçirilmesinde emeği olan herkese teşekkür ederim. Güneş Çelik, ARGE Merkez Müdürü Erkan Karayi. Sektörüne gelişen teknolojiyi uyarlama ve yeni teknolojinin kullanılmasını sürdürülebilir kılma hedefleriyle hareket eden Güney Çelik Arge Merkezi olarak inovasyon odaklı çalışmaları destekliyoruz. Yerelde bu tarz kazanımların küresel bazda inovasyona dönüştürülmesinin ülkemiz sanayisine katkısı bakımından önemi çok büyük. Bu gaye ile gerçekleştiğine inandığımız Arge ve İnovasyon Proje yarışmasında başta Adana Organize Sanayi Bölge Müdürlüğü olmak üzere emeği geçen tüm paydaşlara teşekkür ederiz. Merhabalar, ismim Ergin Turan. Kastamonu Entegre panel endüstrisinde dünyada ilk dörde girmiş bir firma. Bu firmanın Adana Lokasyon Fabrika Direktörü olarak jüri üyesi olarak bu yarışmada görev aldım. Artık günümüzde girişim, e, özellikle yeni fikirler eskiye göre çok kıymetli. Neden biliyor musunuz? Çünkü nedeni şu, herhangi bir yatırım eskiye göre daha çok istihdam getirmiyor. İkincisi de eski klasik işlerin Karlılığı da giderek azalıyor. Böyle olunca girişimciler ve yeni fikirlerin sürekli mayalanması gerekiyor. Öyle bir mayalayalım ki bunlar kuluçkaya gitsin. Kuluçkadan da yeni bir startup ve memlekete yeni bir fikir olarak, yeni bir iş alanı olarak ve katma değeri artıran yeni bir kurgu olarak karşımıza çıksın. Hatta e, melek girişimciler gelip destek versin. Organize Sanayi Yönetimi bu ekosisteme destek vermesi nedeniyle canı gönülden tebrik ediyorum. Ve bu yeni girişimlerin, yeni fikirlerin ülkemizde giderek artmasını, katma değeri yüceltmesini, inşallah memleketi güzel yerlere getirmesini diliyorum. Sevgi ve saygılarımla. Makine Mühendisi Ali İhsan Çukluğa, Makin Trailer Genel Müdürü, Teknolojik inovasyon anlayışıyla Adana Organize Sanayi Bölgesi'nin yürüttüğü bu projelerin sürdürülebilir kalkınma sağlayacağı kanaatindeyim. Bu nedenle Adana Organize Sanayi Bölgesi yönetimi başta olmak üzere emeği geçen tüm paydaşlara teşekkür ederim. Mentem Kimya'dan Doktor Masumet Ulusoy. Adana Organize Sanayi'nin yürüttüğü bu projelerin sanayi kuruluşlarının bilimsel çalışmalara yönelmesi, sanayi ile bilimin buluşması ve yeni ufukların açılmasına imkan sağlayacağını kanaatindeyim. Bu projelerde emeği geçen tüm paydaşlara teşekkürlerimi sunarım. SilverTech Kimya A.Ş. üretim ve ilerici teknoloji alanında yapılan ve yapılacak olan projeleri desteklemesi adına Adana Organize Sanayi Bölgesi'nin yapmış olduğu çalışmaları çok faydalı buluyorum. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Gizem Uçuklu, Ostex ailesi olarak Arge ve inovasyon Proje Yarışması'nda emeği geçen herkesi hem tebrik eder hem de teşekkür ederiz. Küresel rekabetin hız kazandığı günümüzde uğraşılan her proje çok değerlidir. İyi çalışmalar dilerim. Merhabalar, ben Agent Tozlu, RT Makine firmasının genel müdürlüğü vazifesini yapmaktayım. Avus, AUSB kümelenme biriminin bize olduğu üç tane projeyi inceledik, değerlendirdik ve ilgili makamları bunlarla alakalı geri dönüş sağladık. Üç projede gerçekten birbirlerinden farklı özellikleri sağlamaktadır. Arkadaşlar da projelerinde başarılar diliyoruz. Herkese merhabalar, ismim Sadık Onur. Adana Organizasyonel Bölgesi'nde Ova Tekstil bir aile işletmesinin üyesiyim. Ee... AOSB'nin yürütmüş olduğu Arge ve İnovasyon adlı projenin hakem üyesi oldu. Çok da iyi oldu. Teşekkür ederiz. Çünkü gerçekten projenin proje olmaktan, fikirlerini fikir kalmaktan öte hayat olabilmesi için, e, bunun katma değer sağlanabilmesi için organizasyonel bölgesi bu konuda öncülük etti. Hem sanayicileri hem de akademisyenleri birileri getirerek gerçekten kıymetli projelerin katma değer sağlanabilmesi için vesile oldu. Katılımcılara, fikir üreticilere e, ve e, emeği geçen herkese çok teşekkür ederiz. İyi günler dilerim. Ben Sertaç Kırmızıdam. Kırmızıdam Gıda Limite şirketinin pazarlama ve iş geliştirme müdürüyüm. Şirketimiz ülkemizde yetişen taze meyveler ve sebzelerin sözleşmeli üretimi, paketlenmesi, ulusal ve uluslararası zincir marketlere satışını gerçekleştirmektedir. Sanayi odaklı ge ve inovasyon proje yarışması ile potansiyel girişimci adaylarına ve yatırımcılara böyle değerli bir fırsat sundukları için başta Adana Organize Sanayi Bölgesi yönetimi olmak üzere bu yarışmaya katılım sağlayan ve emeği geçen herkese şirketim ve şahsım adına teşekkür ederim. Pınar Parmaksız, Netafim Sulama Sistemleri Türkiye ve Orta Asya Genel Müdürü. Pandemi ile birlikte önemli bir kez daha anlaşılan, hayatımızı kolaylaştırmayı hedefleyen, teknoloji ve argi yatırımlarına öncülük eden AOSB İnovasyon ve Proje Yarışması'nda emeği geçen tüm paydaşlara teşekkür eder, devamını dilerim. Herkese merhaba, ben Nedim Büyük Nacar. Expel Yaç olarak 28 yıldan beridir hizmet vermekteyiz. Adana Organ Sanayi Bölgesi'nde yönetim kurulu olmaktan dolayı gurur duyduğumu ifade etmek isterim. Ve bu yapılan inovatif işler ve proje yarışmaları ve diğer konularda da hepsine öncülük hizmeti veren tüm değerli arkadaşlarımıza Tuğçe Hocamıza, Bölge Müdürümüz Ersin Bey'e ve değerli başkanımıza Bekir Suçu'ya çok teşekkür ederim. Herkese başarılar diliyorum. Hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Saygılarımla.